Merhabalar arkadaşlar. Bugün döner efsanesiyle devam ediyoruz. Güne başlayalım arkadaşlar. Yani şu anda yükleniyor. Tamam şöyle. Bugün biraz daha hızlı olacağız. Yani ne kadar hızlı olabildiğim kadar. Bu arada Kaiser son videoyu çekmiş. Döner efsanesinin son videosunu çekmiş arkadaşlar. Evet. En son menüye yeni bir öğe eklemiştik arkadaşlar. Hızlı olamıyoruz galiba. Evet. <laughs> Al ablam. Al. İki para değil ablacığım. Abla. Bak. Benim sinirlerimi alt üst etme. Tamam. Tam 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 tam. Evet, sonunu unutmuştuk. Evet. Şimdi. Şimdi. Abicim bekle. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop, alacaktın değil mi? Tamam. Çocuğa verelim. Evet, bayağı şeyler istiyor şu anda müşterilerimiz. Bizden bayağı oyunu zorlaştırıyor. Ama şu pek zorlaştırmıyor. Tamam. Birazcık yavaş yapıyorum bu arada. Tamam. Abi. Abi senin kuzusu değil. Abisinin kuzusu verecek mi?
Abicim al sen de. Hop. Ablacım al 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 al. Tamam. Al ablam. Bunları da al. Oy oy ablam benim be. Sana vermeyeceğim abla. Bir tane istiyor. Biz üç tane yapalım. Üç tane isteyenler de oluyor bu arada oyunda arkadaşlar. Birazcık şeylerimiz kaldı. Abi bize iki tane verelim şundan. Ya bu, bu ses çok iyi. Allah yanıyordu. Yanıyordu. Gördünüz mü? Oo. Parayı birazcık eksik verdin ama yani. Böyle olmaz kardeşim. Şöyle. Ablacığım bekle, şu dönerleri de şey yapayım tavuklara. Tamam. Abicim bak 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 abicim abicim. Abicim sen git abicim abicim abicim. Tamam. Ay çocuğumuza verelim. Tamam. Bir tane çocuğumuza verdik. Evet. Kıyamadım çocuğa yani arkadaşlar. Ee, şimdi oy arkadaşlar şey yüz dokuz tane şey alalım. Tamam. Reklam da çıkmadı zaten. Tamam. beş yüz yirmi sekiz tane oldu. Güzel. Dükkandan bir şey alamıyoruz. Alamıyoruz gerçi. Ee, ne yapsak? Bu ne?
He. O ne demek ya? Abi ya. Ay senin biliyorum ya. Hmm. Ne alaka? Şimdi. Biliyorum. Tamam. Bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum. Tamam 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 biliyorum abi. Tamam biliyorum. Tamam biliyorum abi. Biz en son bunu alacaktık arkadaşlar. Bu yani güzel bir şey. Izgara döneri. Arkadaşlar yani biraz daha para toplasak iyi olur gerçekten. Reklam çıktı. Tamam zaten geçtik reklama. Şimdi güne başlayalım günümüze. Kaç dakika var? Orada kendimi göstermiyorum arkadaşlar. Her videoda kendimi göstermemek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Normalde short videolarında ses çok iyi. Ses. Tamam, herkes şunlar istiyor. Bir tane verelim şu abimize. Tamam abi. Al. Güzel. O tip ne ablacığım? Yani. Vay yanıyor. Ablacığım bekle. Tamam, dilenci gelecek mi? Dilenci gelmesin. Ay teyzeyi unuttuk. Teyze özür dilerim.
Tamam işte. Tamam. Abicim üç lira değil ya abi. Aa. Abi ya verdim ya verdim ya. Tamam. Al şu paraları. Şuna şu istiyorsa benim abi. Hep aynı şeyleri istiyorlar. Hayır. Tamam. Bence. Oy. Oy yanıyordu. Yanıyor yanıyor. Abicim bir tane verdim sonuçta ya. Bu yetmez mi? Oy. Abi herhalde Şikoların prensesi. Şikoların prensesi Nebahat. Ee? Yeni, menü, yeni menümüzden ekleyelim ablamıza. Ses. Ses. Ses çok iyi. Ses tonu var ya. Ablacım ya. Abla. Bak. Bak senin yüzünden var ya. Senin yüzünden. Her şey senin yüzünden. Tamam.
Ablacığım bekle, bekle, bekle be. Ablacığım sen git, sana vermiyorum be ben. Sana vermiyorum. Vermiyorum vallahi vermiyorum. Çocuğum bir bekle. Niye bu kadar yavaş ya ekran? Çocuğuma vereyim bari bir tane. Ha. Şimdi neye de bir şey. Ha. Tamam. Tamam şimdi şey, şey alacağız arkadaşlar. Ben yüz iki tane yüz iki artı para alacağım. O yüzden ekran. Evet arkadaşlar, reklamımız çıktı ve sekiz yüz otuz dört para. Evet. Bugünkü kazanç üç yüz altı. Evet, bu kadar. Dükkana bakalım arkadaşlar. Dükkanda bir şey var mı? sekiz yüz otuz dört lira. Hı. Tamam. Bunları aldık. Oo. Bu ne lan? Sıfır liramız var ama artık. Ama şey, sinir şeyimiz. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı ab <laughs> abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, bildirimleri de açın. Her şeyi yapın arkadaşlar, bildiğiniz her şeyi. Hepinizi öpüyorum. Bay bay, görüşürüz. Hadi. Allah'a emanet olun.